Evet, güzel bir basınç sorusu daha. Şimdi bakalım, diyor ki bir öğrencinin yapacağı deneyde kullandığı hipotez ve yöntem ile ilgili deney bulguları aşağıda verilmiştir. Şimdi hipotezi ne diyor? Gazlar uygulanan kuvvet etkisiyle oluşan basıncı her yöne eşit büyüklükte iletir. Evet. Şimdi ne yapıyor? İçi hava dolu hareketli pistona sahip kalın bir sahip bir kabın farklı noktalarına özdeş sönük balonlar işte böyle takmış. Burada özdeş sönük balonları takmış filan. Sonra bu pistonları bir konumundan iki konumuna getirmiş. Yani bu pistonlara bir kuvvet uygulamış. Yani şu kadarlık bir şöyle sıkıştırma yapmış değil mi pistona? Ve balonların hacminin KVL'nin eşit bir şekilde arttığını yine görmüş değil mi?
Evet.
Şimdi bizden ne istiyor bak. Şimdi kritik cümle şurası. Her yöne. Her yöne. Şimdi bak A şıkkına bakalım. Şimdi A şıkkında bakınız uygulanan kuvvet bu yöne de gitmiş. Bu yöne de gitmiş değil mi?
Evet.
Daha sonra ikinci şıkta bakınız bu tarafa da gitmiş. Bu tarafa da gitmiş. Üçüncü şıkta bu tarafa gitmiş, bu tarafa gitmiş. Yani bunlar buraya da buraya da aynı şekilde uygulanır zaten gazlar.
Her yere
Yani her yerde eşit olacak. Cevabımız D şıkkı olacak.